Ja. Nefesi dönmüş Temmuz'a, temmuz ortası tepemde çığ Yeraltı kanunu mukaddera tanıması Senin eksen diye döndüğüne tur bindirir tek bas Kor ateşten şov göz numayaş gördü toprak uydu kalkmaz Zaman yongadan hız buldu her iktidar içinde gayet ha. Arama bulaman bende takva curcandan kalkan toz sakulta Gökteki sulta yüzdü derimi bize memleket mi kaldı Otorite götüne fiili libata özgür düşüncenin algı Asimtot oldum kaydı çemberinden geçemedim Yer göğsüne akacak kelam oldum kendime tek cümle seçemedim Siper kaz onca yıl rap için seninki iki klitoris hep

Yeah, I'm beep to get the edge. Rap'i de veren ettiren milis api rap de safe Denize dökecek tayfanı rap abakan altında eyfel Sakulta bin basar senin idolüne Feyza'dan Yobaza çomak sokacak rap tek verse beni Kureyza'dan Kerkük'te Türkmen kestilerdi baktın mıydı? Anlat bana hele o zaman şu Arap kabileler cihat yaptı mıydı? ölüm kuzeyden döndü yaşam eşit epsilon Satında tek selamet yok hip karinasından geçti torpidum Sahi kara tümceli müsellah umut bitti gam dolu şarjör İntikam kolu da pat baktım sana ben pat aldım Bulamadım hip hop pat kalmadı kalabalık içinde tat kalmadı Rap artık bağıra bağıra pasif rap commercial check Git de beyim uzaklara Sistemin çarkına çomak değil bacak sokan rap elüm geriler Rüyalarla yaşayanı gerçeklerle sikerler Otonom piyade project son goku goku Brr DJ Sivo plakta flak Berlin batı PMC bitch ass OPP